Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Poco X6, Poco x6 Pro ve M6 Pro tanıtıldı. Bu videoda bu cihazlara bakacağız ve hangilerinin hangi fiyatla alınabilir olduğunu konuşacağız. Ayrıca videonun sonunda bir sık sorulan sorular kısmı hazırladım. Biz bu Poco lansmanının canlı yayını yapmıştık. Orada bazı sorular bana tekrar tekrar sorulmuştu. Bu videonun sonunda onları cevaplamak istiyorum. Bunları söyledikten sonra hemen videoya başlayalım. Ancak videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar 3 tane telefon tanıtıldı. Poco X6, X6 Pro ve M6 Pro. Ben bunu videonun başında da söylemek istiyorum. Videonun sonunda da söyleyeceğim. Videonun ortasında da söyleyeceğim. Yani X6'nın ve M6 Pro'nun herhangi bir alınabilirliği yok. Ama şöyle olsa böyle olsa hayır hayır. Yani direkt bu cihazların hiçbir alınabilirliği yok. Hiçbir şekilde hiçbir alınabilirlikleri yok. Denklemden X6 Pro'yu çıkartsak da bence bu ürünlerin alınabilirliği yok. Bu sebepten ötürü evet M6 Pro'ya ve X6'ya bakacağız ama videonun başında ben size bunu söylemek istiyorum. Bakın X6'yı yine tolere ederiz. X6 aslında güzel bir cihaz. Onu tolere ederiz. Hatta ona bir noktada ya X6 Pro yani yok öyle bir cihaz diyelim. X6'yı tek başına değerlendirdiğimizde ya bir düşünülür de deriz. Olmayacak iş değil. Ama bence M6 Pro'nun hiçbir alınabilirliği yok. Hesapta baktığınızda o da kötü bir cihaz gibi durmuyor ama bulunduğu fiyat ve sunduğu işlemcinin hiçbir kabul edilebilir tarafı yok. İşlemci dedik. Hemen M6 Pro'ya başlayalım. Ancak başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu videoda konuşacağımız 3 cihazda 3 tane Android sürüm güncellemesi ve 4 yıl güvenlik güncelleşmesi alacak. Bunu lansmanın sonunda söylediler. Ben de videonun başında söyleyeyim. Güncelleme demişken işin çirkinleştiği noktalardan birini de yine videonun başında söylemek istiyorum. M6 Pro ile X6 Android 13 ve MIUI 14'te geliyor. Android 13, 14, 15, 16. X6 Pro Android 14 ve HyperOS'ta geliyor. Yani Android 14, 15, 16, 17. Şu an bulunduğu haliyle X6 Pro güncelleme ömrünü bitirdiğinde en güncel kalacak cihazlardan birisi. Şimdi A34 var diyorsunuz, A54 var diyorsunuz. Evet haklısınız ama A34 ve A54 bir sene önce çıktılar. Android 13'te çıktılar. 4 tane Android sürüm güncellemesi ve 2 yıl güvenlik güncelleştirmesi sözü aldılar ve ikisinden de birer tane yediler. Uzun lafın kısası Poco'nun verdiği sözü de dikkate alırsak X6 Pro ile A54'ün güncellemesi hemen hemen aynı vakitlerde bitecek. Siz bugün A54 aldığınızda Android 14'ü aldı. Android 17 alacaksınız. Bir de 4 küsür yıl güvenlik güncelleştirmesi alacaksınız. Bunun önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. Videonun başında söylenmesi gereken bir detay olduğunu düşünüyorum. Poco'da artık güncelleme sorunu yok. Bulunduğu fiyat bandı için konuşursak. Şimdi M6 Pro'ya geldik. 6.67 inçlik 1080p 120 Hz bir ekran var. Bu ekran 1300 nit parlaklığa çıkabiliyor ve Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Bu fiyat bandı için gayet rekabetçi bir ekran, gayet güzel bir ekran. Bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Üzerinde çok durmaya gerek yok. 5000 mAh pil ve 67 Watt hızlı şarj var. Bunun da bu fiyat bandı için rahatlıkla rekabetçi olduğunu söyleyebilirim. Cihaz 179 gram ağırlığında ve 7.98 mm kalınlığında. Cihazın ön tasarımı da güzel. Kalınlık ağırlık meselesi de hiç böyle cılkı çıkmamış ya, hatta iyi denilebilecek seviyede. Bu konularda bir problem olduğunu ben düşünmüyorum.
İşlemci kısmına geldiğimizde Helio G99 Ultra. Helio G99 bu. Konfigürasyon olarak da 12 GB RAM, 512 GB depolama var. Yani ortada 12.512 diye bir konfigürasyon olacağına 8256 olsaydı 12.000 TL'ye 11.000 TL satılsaydı oturur yine bir düşünürdük ama bu ürün şu an 13.500 TL satılıyor 1000 TL indirimle. Normal fiyatı da 14.500 TL ve G99'un hiçbir şansı yok bu fiyat bandında. 12.512 konfigürasyon diyoruz. RAM tipi LPDDR4X. Bu çok çok önemli değil. Depolama tipi önemli. UFS 2.2. Poco X6 Pro'ya geleceğiz. Onda UFS 4.0 var. Öyle 3.1 falan değil. Direkt 4.0 koymuş adamlar. Bu sebepten ötürü M6 Pro donanımda zaten otomatikman kaybediyor. Şimdi kamera kurulumu 64, 8, 2, 16, 64 megapiksellik OmniVision OV64B 1/2 inçlik sensör. 1080p 60 fps video çekebiliyor. Yüksek ihtimalle işlemci limitlemesinden dolayı böyle. Bu arada M6 Pro'nun kamerasında OIS var. Bundan not düşeyim. 8 megapiksel olan kamera 118 derece geniş açıya sahip. 2 megapiksellik kamerada makro işlevini görüyor. Ön tarafta da 16 megapiksellik 1080p 60 fps video çekebilen bir kamera var. Bir kamera beklentiniz olmasın. 13.000 TL'ye kamera olarak uçup kaçan bir cihaz var mı? 13.500'e değil ama 14-14.500 TL GT2 var. Kamera olarak yani bu cihazın M6 Pro'nun GT2 karşısında hiç şansı yok. M6 Pro'nun Android 13'te geliyor, MIUI 14'te geliyor dedik. 13.500 TL'de, 14.500 TL'de, 12.500 TL'de, hatta 11.500 TL'de bence pek şansı yok. Çünkü o fiyat bandında A34 var. Ha şunu söyleyebilirsiniz. Güncelleme alacak. Tamam. Ekran çok iyi. Ekran tarafı iddialı gibi duruyor. Tamam. Hızlı şarj var. 67 Watt 5 mAh. Tamam. Eğer Helio G99 bana yeter diyorsanız bak o zaman M6 Pro böyle 11.000 12.000 TL tercih edilebilir bir ürün. Ama sen 13.500 TL diyorsun. Gidiyorsun dönüyorsun, ben 16.000 TL'ye X6 Pro satıyorum diyorsun. Arkadaşlar işlemciye geleceğiz. Olağanüstü bir fark var arada. Yani olağanüstünün üzerinde bir fark var. X6 Pro ortalığa bomba gibi girdi. X6 ve M6 Pro'ya hiçbir şans tanımadı. Bunu söylemek lazım. Şimdi bir sonraki cihazımız Poco X6. Şimdi Poco X6'da 6.67 inçlik AMOLED bir ekran var. Bu ekran 120 Hz ve 1800 nit'e çıkabiliyor. Çözünürlük klasik 1080p değil. Xiaomi'nin 1.5K dediği bir çözünürlük var. 1220x2712. Ekranın çözünürlüğü bu. Normal 1080p'den biraz daha yüksek. Ve bu ekran Gorilla Glass Victus ile korunuyor. M6 Pro Gorilla Glass 5 ile korunuyordu. Bir diğer tarafta X6 Pro da Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Bu üç cihaz arasında Victus'la korunan tek cihaz X6. Bunların yanı sıra bu cihazın ekranında söylenmesi gereken dokunmatik örnekleme hızı var. 240 Hz. Bunu niye ayrıca not düştün derseniz bu değer X6 Pro'da 480 Hz. Şimdi bu iki cihazın ekranı benzermiş gibi gözüküyor. Aynıymış gibi gözüküyor. Ama bazı hani bu 480 Hz, 240 Hz gibi bazı küçük farklar var. İkisinde de çok iyi bir ekran deneyimi alacaksınızdır. Ama bu farkı da illa söylemek lazım. Zaten hani mesele ekran değil. Hani X6 Pro'ya karşı X6 öyle bir kaybediyor ki bizim aslında bunları hiç konuşmamamız gerekiyor.
Ama yine de kısaca maalesef bunlardan bahsetmek gerekiyor. 7.98 mm kalınlık ve 181 gram ağırlığa sahip 7 Watt hızlı şarj var. Bunlar gayet iyi değerler. Donanım kısmına geldiğimizde Snapdragon 7s Gen 2, 12 GB RAM, 256 GB depolama var. RAM tipi LPDDR4X, bu çok önemli değil. Depolama tipi UFS 2.2. Şimdi M6 Pro'da da dedim, burada da dedim UFS 2.2. Arkadaşlar bizim burada UFS dediğimiz şey depolama. Hani Windows bilgisayara SSD takıyorsunuz. Nispeten eski bir Windows bilgisayara. Örnek veriyorum, hard disk'e çalışıyor. Siz ona SSD taktığınızda cihaz ciddi manada hızlanıyor ya. Niye hızlanıyor? Çünkü daha hızlı bir depolama takıyorsunuz. İşte depolama bu kadar önemli. Siz X6'yı günlük hayatta akıcı kullanırsınız. Ama X6 Pro'ya geleceğiz. 2.2, 3.1, 4.0. 4.0 ne kadar iyi? Arkadaşlar 4.0 3.1'den bile %100 daha hızlı. YouTube'a UFS 2.2, UFS 3.1 vs UFS 4.0 yazdığınızda kıyaslama videoları da çıkar. Ayrıca bakabilirsiniz. Şimdi Snapdragon 7s Gen 2'yi bana soracaksınız. Bu Samsung'un 4 nanometre üretim sürecinde üretilmiş bir işlemci olarak karşımıza çıkıyor. Ben 7 Gen 1 ayarında demiştim. 7 Gen 1'e yakın ama 7 Gen 1'e çok yakın demek de doğru olmaz. Antutu'yu kıstas alırsanız sanki biraz geride kalıyor gibi. Siz günlük hayatta 7s Gen 2 ile YouTube'a girerseniz, Facebook'a girerseniz akıcılık konusunda bir problem yaşamazsınız. Ama hani bırakın hani 778G, 7 Gen 1 hani onların ayarında bir işlemci desek, X6 Pro'daki işlemciyle MediaTek Dimensity 8300 ile kıyas şansı yok. Kıyas şansı yok. Yani 640 bin Antutu puan diyor Xiaomi'nin kendi sitesinde. X6 Pro için 1.4 milyon diyor Xiaomi'nin kendi sitesinde. 1.4 milyon. 640 bin 1.4 milyon. Aradaki fark olağanüstü. Arada muazzam bir işlemci farkı var. Ve fiyat da arkadaşlar 14.500 TL şu an, hani 1000 TL indirimle. Bir diğer tarafa bakıyorsunuz 8256'sını 16.000 TL alabiliyorsunuz. Bu X6 faslını çok uzatmak istemiyorum. Aynı 64, 8, 2 ve 16 kamera kurulumu var. 64 megapiksellik 10 NOV 64B'si yüksek ihtimalle ve OIS 8 megapiksellik geniş açı kamerası, 2 megapiksellik makro, ön tarafta 16 megapiksel kamera. Bu kurulumun aynısı X6 Pro'da da var. İşlemci dolayısıyla 4K 60 FPS acaba X6 Pro'da var mıdır diye bir soru gelir. Hayır, 4K 60 FPS X6 Pro'da yok. Hani olacak olsa segment dolayısıyla bir 13T'de falan olması gerekiyordu o 4K 60 FPS'in. Bu 4K 60 konusunda Xiaomi'nin yaptıklarına ben akıl sır erdiremiyorum. Bunlar dışında X6 hakkında söylenmesi gereken bir şey yok. Android 13 ve MIUI 14'te geliyor. Bu cihazın muhakkak 14'te çıkması gerekiyordu. 15.500 TL bu cihazın çıkış fiyatı ama Xiaomi'nin sitesinden alırsanız 14.500 TL. Bütün cihazlar, bu cihazda değil sadece, bütün cihazlarda bir 400-500 TL'lik ayrıca kupon veriyorlar sanırım Xiaomi'nin sitesinde. Oraya bir bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi asıl cihaza gelirsek Poco x6 Pro yine 6.67 inçlik 1.5K çözünürlüğünde 120 Hz 1800 nitlik AMOLED bir panel var. X6'nın aksine bu ekran Gorilla Glass 5 ile korunuyor. X6'da 240 Hz dokunmatik örneklemesi vardı. Burada 480 Hz dokunmatik örneklemesi var. Bunun dışında bu ekran hakkında söylenmesi gereken bir şey yok. Tartışmasız bu fiyat bandının en rekabetçi ekranlarından biri desek yanlış olmaz. F5 konusunda da mesela ekran konusunda Kimsenin hiçbir şikayeti yoktu, hatta memnuniyeti vardı. Bundan da ben herkesin memnun olacağını düşünüyorum. Dolu bir teknik özellik olarak panel karşımızda duruyor. Şimdi asıl bu cihazın hani en dolu noktasına gelirsek MediaTek Dimensity 8300. TSMC'nin 4 nanometre üretim süreciyle üretilmiş bir ürün. Güç olarak da benchmarklarda 8 Gen 2'ye kafa atıyor falan filan diyorlar ama birkaç tane teste baktım ben. Antutu'da 1 milyon 460 bin puan alıyor. Xiaomi sitesine yazmış. Geekbench'e bakarsanız Geekbench 6'ya da 8 Plus Gen 1 civarında gezinen bir ürün. Hadi gönlünüz olsun, 8 Plus Gen 1'in üzerinde olsun biraz da. 8 Gen 2'ye daha yakın olsun. 3D Mark skorlarını ben doğru düzgün bir tane gördüm ama Redmi K70e'nin 3D Mark skorunu gördüm ben. X6 Pro üzerinde çalışan nasıl ona bir şey söyleyemem. Ama zaten bizim burada tartışmamız gereken konu bu değil. 16.000 TL'ye en kötü ihtimalle 8 Plus Gen 1'in çevresinde gezinen bir işlemci alıyorsunuz. UFC 4.0 depolama alıyorsunuz. 8 Plus Gen 1 cihazlarda UFC 4.0 depolama yok. UFC 4.0 depolama 3.1'den %100 daha hızlı. Xiaomi'nin verdiği veriye göre 16.000 TL alıyorsunuz. 8 GB RAM, 256 GB depolama gibi gayet makul bir konfigürasyon alıyorsunuz. UFC 4.0'ın yanında RAM tipiniz de LPDDR5X. Yani hiçbir yerde hiçbir kısıntı yok ve siz bunu 16.000 TL alıyorsunuz. Sık sorulan sorular konusunda da bunu ayrıca konuşuruz ama bu donanımın bu fiyat bandında rakibi yok. 7 Plus Gen 2 rakibi değil çünkü 7 Plus Gen 2 hani hem biraz daha güçsüz gözüküyor. Bak 7 Plus Gen 2 çok güçlü ama biraz daha güçsüz gözüküyor. Üstelik onda UFC 3.1 var. Mesela burada 4.0 var. İlla kafa kafaya vurduracaksak 4.0 bizim dikkate almamız gerekiyor. Üstelik zaten daha ucuz. Açık ve net. Şimdi arkadaşlar yok 888'miş, yok 778G'ymiş. Bak bunların tamamı öldü. Ya bunların hiçbirinin MediaTek Dimensity 8300 karşısında şansı yok. Bugün siz yani TSMC 4 nanometre diyoruz. TSMC'nin en gelişmiş üretim süreci 3 nanometre. O da sadece zaten A17 Pro'da var. Siz üretim süreci olarak gelişmiş bir ürün alıyorsunuz. Bu ne demek? Maliyet demek. Ya bu ucuz bir işlemci değil. Güçlü bir işlemci, maliyeti olan bir işlemci. Bunu bu fiyata satmaları takdir edilesi. Bunun 16.000 TL kesinlikle bir rakibi yok. Kıyaslamalar gelir. Exynos 2200 de bunun rakibi değil. 8 Gen 1 de. 8 Gen 1 zaten verimsiz. Bunun rakibi değil. Zaten 8 Plus Gen 1 ayarlarında diyoruz en kötü ihtimalle. Bunu 16.000 TL alıyorsunuz. Kamera kısmına geçeceğim ama bir de şunu söyleyeyim. Lansmanda yanlış hatırlamıyorsam Poco F5 Pro ile aynı soğutma düzeninin olduğunu söylediler. Lansman görüntüsünü arkaya koyarım. İşlemden sonra kamera kısmına geçmek ve işlemciyle birlikte değerlendirmek gerekiyor. O 64 8 2 16'lık kurulum var ya, birebir hani X6'da ve M6 Pro'da olan birebir aynı burada var. Kamerası kötü mü diye soru geliyor. Sık sorulan sorular kısmında da cevaplayacağım ama bir geziye gittiniz, sokakta bir şey çektiniz, herhangi bir nesneyi çektiniz, çekersiniz. Çok da mutsuz olmazsınız. Ama sizin telefondan birinci beklentiniz kameraysa o cihaz bu değil. Kamera beklentiniz varsa başka cihazlara bakmanız gerekebilir. Şimdi bu cihazın önemli noktası şu. Android 14'te geliyor ve HyperOS'ta geliyor. 3 tane Android sürüm güncellemesi, 4 yıl güvenlik güncelleştirmesi alacak. Yani Android 17. Bu fiyat bandında Android 17'yi alacak 2 tane cihaz var. A34 ve A54.
Evet, bu fiyat bandında satılan S21F de almayacak. Evet, Nothing Phone 1 de almayacak. Android 17'yi bu fiyat bandında alacak tek cihaz Poco X6 Pro. A34 ve A54 ile birlikte. Yeni bir Samsung cihaz çıktıysa Android 14'te o benim aklımda yok. Ama önemli bir cihaz girseydi zaten aklımda olurdu. Zaten mesele de şu. Ya A34 ve A54 tamam Android 17'yi alacak da bunlar kötü çalışır demiyorum bu arada. Bunlar iyi de çalışır ama otomatikman şuraya dönüyoruz. MediaTek Dimensity 8300. Arkadaşlar bu fiyat bandındaki 16.000 hani kupon mupon falan yapıyorsunuz 15.500'e geliyor. 15.600'e geliyor. Bu işlemciyle bu performansla kıyaslanabilecek bir ürün yok. Kıyaslanabilecek bir ürün yok diyoruz. Fiyatlara bakalım. 8256'sı 16.000 kupon mupon Xiaomi'nin sitesine bakın. Oradan almaya çalışın. Kupon tanımlıyorlar sanırım yeni üye olanlara. Bir de 8256'nın yanında 12512 var. O da 19.000 TL'ye satılıyor. Bunları söyledikten sonra sık sorulan sorulara gelirsek aradaki 3000 TL'lik fark verilir mi? Arkadaşlar şimdi bu cihazın anlamlı olmasının sebebi ucuza çok yüksek performans sunması. 3000 TL de bence iyi para. Size göre aradaki fiyat farkı verilebilir diyorsanız olur. 12512'yi almakta hiçbir problem yok. Bütçeniz daha rahatsa olabilir. Yalnız orada şöyle bir sıkıntı var. Şimdi siz şunu diyebilirsiniz. Tamam biz 19'a çıktık. Tamam çıktık da 24'e Xiaomi 13T var. Şunu kabul edelim. Evet, Xiaomi 13T daha güçsüz bir ürün ama Xiaomi 13T genel olarak özellikle kamera kısmında çok daha premium bir ürün. Oraya çıkarsanız biraz işlemciden feragat edelim. Kamerası için 13T alalım. Veya hadi Samsung'a bakalım. S23F'ye falan bakalım. Yani o fiyatı bence arttırmamak gerekiyor. Çünkü o çıkışın bence bir sonu yok. Bir diğer soru. Poco M6 Pro mu X6 mı X6 Pro mu? Net X6 Pro. Şimdi bunları hani bir düzey koymak gerekirse mesela Poco X6 Pro burada diyelim. Poco X6 ile M6 Pro burada değil. Onlar yok. Yok yani. Arada o kadar büyük bir performans farkı var ki X6 Pro burada, diğerleri yok yani. Yok onlar. X6 ile M6 Pro gerçeklikte yok. Çünkü hani Xiaomi'nin verisini söylüyorum. 640 bine 1.4 milyon ve bu iki cihaz arasında 1000-1500 TL'lik bir fiyat farkı var. Tamam hadi X6'yı sallayın. 13.500, 15.500. 2000 TL fiyat farkı var. O Helio G99'un da alacağı 400.000, 450.000 falan. Kıyas kabul etmez arkadaşlar. Olağanüstü bir performans farkı var. X6 ile M6 Pro tamamıyla ölü doğmuş cihazlar. Bir diğer soru, X6 ve M6 Pro'nun X6 Pro'dan bağımsız alınabilirliği var mı? Hayır, M6 Pro'nun zaten hiç yok. X6'nın da fiyatı anlamlı bir şekilde düşerse düşünürüz. X6 Pro'nun kamerası kötü mü? Dediğim gibi arkadaşlar hani bir yere gittiğinizde tam sokakta bir hatıra fotoğrafı çekersiniz. Video çekersiniz. Çok da mutsuz olmazsınız. Ben de vakti zamanında OnePlus 7T kullandım. Onda da IMX586 vardı. 1/2 inç sensör. OmniVision OV64B'de 1/2 inç sensör. Yeterince ışık olduğu vakit çok üzülmezsiniz. Ha düşük ışıkta belki üzülebilirsiniz. Ama yani kamera beklentiniz ne kadar? Bir de ne kadar üzülürsünüz? Kamera beklentinizi ayarlamanız gerekiyor. Yani sırf kameram olsun diye mesela işlemciden ve ekrandan ve hızlı şarjdan vazgeçmek istiyor musunuz? Android 17 alacak diyoruz mesela. Bundan vazgeçmek istiyor musunuz? Bunu oturup düşüneceksiniz. Bence değmez. Bence çok ezici bir çoğunluk için değmez. O kamera çoğunuza yetecektir diye düşünüyorum.
Bir diğer soru Poco F5 mi X6 Pro mu? Özellikle 8256'nın fiyatı düşünüldüğünde ben X6 Pro'yu almanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Poco F5'in 12256'sına 19.300 TL fiyat çekmişler. Evet, 12 GB RAM var ama o fiyata zaten 12512 Poco var. Hem daha düşük depolama alıyorsunuz hem de daha yavaş depolama alıyorsunuz. Üstelik 8256'yı 15.500 TL, 16.000 TL'ye alabilme şansınız var. Bu sebepten ötürü ben X6 Pro'nun daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. İşlemci de biraz daha güçlü F5'ten. Poco F5 satılıp X6 Pro'ya geçilir mi? Arkadaşlar siz X6 Pro çıktı ya bu fiyata. F5'i istediğiniz ve düşündüğünüz fiyata satamazsınız. Ben bunu 16.000 TL'ye satayım, X6 Pro alayım. Adam gider X6 Pro alır, senle niye uğraşsın? 15'e satayım. 1000 TL kadar X6 Pro alır, senle niye uğraşsın? 14'e satayım. 2000 TL kadar X6 Pro alır, senle niye uğraşsın? F5 çok güzel bir cihaz. F5 anlayışı çerçevesinde 10 numara 5 yıldız bir ürün. Telefonunuzu kullanmaya devam edin, hiç macera aramayın. Ha ben çok ticari zekası yüksek bir adamım, satarım. Yine F5'ten X6 Pro'ya geçilir mi? Yani ne gerek var? Ne gerek var? Bir diğer soru Xiaomi 13T mi X6 Pro mu? Arkadaşlar 13T ile X6 Pro kıyaslanamaz. Çünkü 13T hem daha pahalı, bayağı daha pahalı. Hem de 13T evet işlemcisi daha güçsüz ama tartışmasız segmenti daha yüksek ve tartışmasız daha premium bir ürün. Bu sebepten ötürü siz kamera beklentiniz varsa, benim illa en üst tepede işlemcim olsun demiyorsanız, bütçem de benim rahat diyorsanız 13T'ye bir bakabilirsiniz. Ben çoğunluk için çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Bir de sen 13T'nin fiyatına kamera için çıkıyorsan yani orada başka cihazlarda konuşmaya başlarsın. Bir diğer soru Realme GT2 mi X6 Pro mu? Şimdi Realme GT2 güzel, iyi, hoş. Yalnız şunu söylemek lazım. Sonuçta 888. Eğer bu fiyat bandında ana kamera beklentiniz varsa GT2'ye bir bakılabilir. Ama işlemci konusunda hatırı sayılır fark var. Sizin beklentiniz kamera değil de işlemci ise orada bakmanız gereken ürün Poco x6 Pro. Ve arada fark var. Yani az değil. Bir diğer soru şu. Poco x6 Pro mu, Nothing Phone 1 mi, Honor 90 mı, Samsung A54 mi vesaire mi vesaire mi? Bu 7 Gen 1'li, 778G'li veya onun ayarındaki işlemciye sahip orta üst segment, orta üst segment diyemeyiz, orta segment ürünler. Şimdi arkadaşlar X6 Pro gerçekten donanımıyla inanılmaz iddialı bir ürün. Honor 90'ı, A54'ü, Nothing Phone 1'i çöpe atmaya gerek yok. Yok ama mesela bak bunda 1800 nitlik ekran var. Nothing Phone 1'in kullanıcıların ekran parlaklığından şikayet ettiğini görebiliyoruz. 778G var. Sana adam Mediatek Dimensity 8300 veriyor. Örnek veriyorum, Poco X6 Pro'nun kasası Nothing Phone 1 kasası kadar premium mudur? Yani bu fiyat bandında onu konuşmaya gerek var mı? Honor 90 kadar premium mudur? A54 kadar kasa premium mudur? Yani bu fiyat bandında bizim konuşmamız gereken şey tasarım, malzeme kalitesi falan mı? Bence değil. Ha, A54'ü hala alır mısınız? Hala alırsınız. Ama ne için alırsınız? Samsung yazılımı için alırsınız. Samsung'un servisine güvendiğiniz için alırsınız. Uzun süredir Samsung kullandığınız için alırsınız. Kamerası için alırsınız. En önemli konu kamerası için alırsınız. Ne kaybediyorsunuz? İşlemci kaybediyorsunuz, hızlı şarj kaybediyorsunuz, yüksek ihtimalle pil performansını kaybediyorsunuz.
Bunların hesabını yapmak size kalmış. Ben ezici çoğunluk için X6 Pro'nun daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Kamera isteğinizi tırpanlamanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hani arkadaşlar normal şartlarda F5'i diyorduk ki biz. Tamam F5 kamera yok ama çok güçlü bir işlemci sunuyor. Senin kamera beklentin yoksa F5 alıyorduk. F5'in şöyle bir sıkıntısı vardı. 18'e satılıyordu, 19'a satılıyordu. Tamam yine bunun gibi işte X6 Pro gibi işlemci sunuyordu ama 18'e 19'a satılıyordu. A54 17.000 lira, Honor 90 17.000 lira, Nothing Phone 1 16.000 17.000 lira, GT2 15.000 lira, 16.000 lira, 12256'sı. Bu ürün F5'in yaptığını biraz daha iyi yapıp 16.000 TL'ye geldi. O zaten hani bayağı dengeleri bozdu. Sen şunu diyordun yani 2000 TL 1000 TL fazla verme. Kamera beklentin varsa al. Bu daha ucuz. Üstelik F5'ten de biraz daha güçlü. Üstelik güncelleme alacak. Mesela F5'te söylenen bir güncelleme sözü ben hatırlamıyorum. Bu güncelleme alacak. Honor 90'da güncelleme sözü yok. Nothing Phone 1 Android 15 alacak sanırım yanlış hatırlamıyorsam. A54 Android 17 alacak. Bu ürün Android 14'te çıkıyor. Android 17 alacak. Yani işler karıştı. Mantıklı bir kıyaslama yapmak çok kolay değil. Ben ezici çoğunluk için X6 Pro'nun daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ama illa kamera illa kamera. Valla kamera isteğinizi biraz tırpanlayabilirsiniz. Bir şey diyemem, seçim yapmak size kalmış ama kısaca şunu söylemek lazım. X6 Pro bu fiyatla inanılmaz mantıklı bir ürün. İncelemeler çıksın. Ben bir cihazın ne olduğunu göreyim. Olabilir, olabilir. Zaten ufaktan ufaktan incelemeleri çıkıyor. Bu incelemelere bir bakmanızı tavsiye ederim. Sanırım bu 1000 TL'lik indirim 17.000 TL satılması gereken ürün 16.000 TL satılıyor. O sanırım 31 Ocak'a kadar devam edecek. Bir bekleyin, incelemeleri görün. X6 ve M6 Pro'nun hiçbir şansı yok yani. Hiç olur yok o cihazların ama X6 Pro gerçekten gerçekten çok iddialı bir ürün. Sırf donanım kısmı bile iddialı demek için fazla fazla yeterli. Yani az değil, fazla fazla yeterli. Bunu söylemek istiyorum. Bunun dışında X6 Pro hakkında ve diğerler hakkında söylenmesi gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.